Adın gönül defterimin yazılı her satırına, lafı olmaz dertlerimin, düşlerimin hatırına. Adın gönül defterimin yazılı her satırına, lafı olmaz dertlerimin, düşlerimin hatırına. Yarınlarımdan vazgeçtim, dünlerimin hatırına. Deliler gibi sevdim günlerimin hatırına. Yarınlarımdan vazgeçtim, dünlerimin hatırına. Deliler gibi sevdim günlerimin hatırına. Külfet değilsin, nimetsin, Yaradan'dan emanetsin. Varsın dikenlerin batsın güllerinin hatırına. Külfet değilsin, nimetsin, Yaradan'dan emanetsin. Varsın dikenlerin batsın güllerinin hatırına. Hazır. Yarınlarımdan vazgeçtim, dünlerimin hatırına. Deliler gibi sevdim günlerimin hatırına. Yarınlarımdan Dünlerimin hatırına deliler gibi sevdim. Anladık koronellerin hatırına. Yarınlarımdan vazgeçtim dünlerimin hatırına. Deliler gibi sevdim günlerimin hatırına. Yarınlarımdan vazgeçtim dünlerimin hatırına. Deliler gibi sevdim günlerimin hatırına. Efendim gerçekten yarınlarımdan vazgeçtim. Bana bahşettiğiniz dünler ve bugünler hatırına. Bir yarın beklentim yok. Kendi halimde bir şey olmaya çalışmadan Mustafa buna tanıktır. Beni sürüklüyor. Hocam bunu yapalım, hocam şunu yapalım. <laughs> Bana yol gösteriyor. Ben yine böyle göbeğimi kaşıyaraktan <laughs> yarınlarımdan vazgeçmeyelim. Yaradan ne e, nasip ettiyse, münasipse onu yaşamaya, yaşamaya hazırız ama tırmanmıyorum, tırmalamıyorum, e, kazmıyorum, kazmalamıyorum. Dünlerimin o güzel alkışlarınız hatırına, yaşattığınız o güzel dünler hatırına.